Merhaba arkadaşlar, öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Windows yedi kişiselleştirme hatasının çözümünü göstereceğim. Öncelikle bunu yapmak için hemen bir sanal makineye giriş yapayım ben. Windows yedi bir tek orada kurulu. Şimdi Windows yedi Starter ve Home Basic kullanıcılarında sağ tıkladığımızda kişiselleştirme ekranı görünmüyor. Bunu ufak bir eklenti sayesinde getirebiliyoruz. Bu eklentinin linkini size aşağıda bırakacağım ben açıklama kısmında. Şimdi bunun için sağ tıklayalım bakalım. Gördüğünüz gibi burada kişiselleştirme ekranı yok. Ya da herhangi bir resme sağ tıkladığımız zaman burada da masaüstü arka planı olarak ayarla seçeneğini göremiyoruz. Şimdi ben daha önce indirmiş olduğum eklentime gireyim. Hemen şuradan karşıdan yüklemeler diyelim. Şimdi şunu masa üstüne kopyalayayım. Evet. Şimdi sizin linkten indirmiş olduğunuz dosyaya sağ tıklayıp buraya çıkart veya klasöre ayıkla diyorsunuz. Dosyayı çıkardıktan sonra çıkan dosyanın içerisinde bir uygulama var. Buna çift tıklıyoruz. Evet. Şimdi aşağıda gelen kutucuğa evet dememiz gerekiyor. Evet'e tıklayalım. Şimdi bunun ardından bilgisayarımız birkaç saniye sonra yeniden başlatılacak arkadaşlar. Buna çift tıkladıktan sonra. Şimdi bilgisayar yeniden başlatıldıktan sonra da kişiselleştirme ekranımız gelecek. Şimdi bu işlem bende birazcık vakit alıyor. Çünkü gördüğünüz gibi ben sanal makine üzerinden çalışıyorum. Bu sanal makinede normal bilgisayara göre yavaş işliyor. Hani VMware sanal makine nedir diye soracak olan arkadaşlar olursa da bunu daha önceki videolarda çekmiştik. VMware nedir, nasıl kurulur, VMware'e yani sanal makineye işletim sistemi nasıl kurulur, bunların videosu kanalımızda mevcut. Diğer videolarımızdan bunu izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bilgisayarımız başlatırken birkaç ufak hatırlatma yapayım. Mesela bu hatayı bana birkaç arkadaşım mailden sormuştu. Onun için çektim bu videoyu. Çünkü basit ve kolay bir çözümü olduğu için hemen bunun videosunu çekme gereksiniminde bulundum. Sizler de aynı bu arkadaşlar gibi herhangi bir hata veya problemle karşılaştığınızda yorumlardan ya da mail kısmından bana ulaşarak hatanızı söylerseniz ben de sizlere yardımcı olmaya çalışırım. Yani o an için müsait olmasam bile, hani bir video çekemiyor olsam dahi en azından uzaktan bağlantı programları ile probleminizi çözmek için elimden geleni yaparım arkadaşlar. Bilgisayarımız da bu arada neredeyse yeniden başladı sayılır. Hoş geldiniz diyor. Biz de hoş bulduk diyelim. Şimdi açılsın bilgisayarımız. Sanal makine olduğu için benim biraz yavaş ilerliyor. Şimdi bilgisayarımız açıldığında kontrolümüzü yapalım. Şimdi sağ tıkladığımız zaman göreceğiz zaten, bakın. Sağ tıklıyorum. Kişiselleştir ekranı var. Tıkladığım zaman herhangi bir problem yok. Görebiliyoruz. Şimdi burayı kapatalım. Bir de resme tıklayalım. Gene sağ tıkladık. Masaüstü arka planı olarak ayarla seçeneği gelmiş. Tıkladığımızda masaüstü arka planımız da etkin hale geldi. Sorunumuzun çözümü bu kadar arkadaşlar. Kanalıma destek olmak için abone olursanız çok sevinirim.